Genel toplamda en başarılı tahmin kanalındasınız. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
20 Aralık Çarşamba günü İstanbul'da yapılacak olan Altılı Ganyan bülteninde öne çıkarttığımız safkanlarla bir aradayız. 8 koşulu bir İstanbul programı bizi bekliyor. Güzel bir program olmasını, kazançlı bir gün geçirmenizi temenni ederek Altılı Ganyan'ın ilk ayağı olan 3. koşuya geçiyoruz. 300 metre kum sentetikte 12 safkan İngiliz yarış atı, handikap 15 mücadelede buluşuyor. Nispeten ağır tempoda geçmesini beklediğimiz koşu zevkli bir koşu olacaktır. Koşuda ilk atımız henüz meydandan çıkmayan, formunu ve kan hattını beğendiğimiz Efsane Can ile başlıyoruz. Takibimizde olan Safkan son koşmuş olduğu yarışlarından sonra artık yarış kazanma moduna girmiş durumda. Sürekli olarak tabela çevresinde dolaşan Safkan, Gökhan Bektaş eşliğinde bugün değerlendirmek istediğimiz ilk Safkan olacak. Koşunun genelinde birbirlerini geçebilecek güçte olan safkanlar mevcut olduğundan dolayı bu koşuya dikkat vererek bütçe dahilinde fazla safkan değerlendirilmelidir. Free Children, Kumu 7 sürekli olarak ağır kilolarda yarışan bir safkan. Kocaeli'nde üst üste kazandıktan sonra formu geriye giden safkan bugünlerde formunu yükseltti. Değerlendirilmelidir. Eküri avantajlı Çakırlar, Nevzat Avcı ile Şövenist grupta dikkate değer safkanlar. Birinci koşu için sıralamamız 9 numaralı Efsane Can, 3 numaralı Free Children, 4 numaralı Şövenist, 1 numaralı Çakırlar, 8 numaralı Çikok Hasan Bey olacaktır.
Genel toplamda en başarılı tahmin kanalındasınız. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
İkinci koşuya geldiğimizde 1500 metre kum sentetikte 12 safkan handikap 15 mücadelede buluşuyor. Bölünen handikapın ikinci koşusunda Ocakbaşı, Akşam Meltemi, Uçan Kuzey, Kuru Üzüm gibi safkanlar koşuyu süratlendireceklerdir. Birbirlerine üstünlük kurabilecek kapasitede birçok safkanın buluştuğu bu zorlu koşuda ilk safkanımız başarılı yarışlar yapan koşu günü favori çıkmasını beklediğimiz kaliteli safkan 3 numaralı Kızgın Kral ile başlayalım. 185 gündür start almayan safkan bu ay içerisinde yapmış olduğu 3 galop ile bu koşuya hazırlandı. Son galobunu kenter tamamlayan safkan kalitesiyle bu 185 günlük aranın dezavantajını kapatabilir. İlk sıradan öneriyoruz. Bu sıralar takibimizde olan Uçan Kuzey, son üçüncülüğünde bize göre başarılı bir koşu gerçekleştirdi. Mertcan Çelik eşliğinde mutlaka değerlendirilmelidir. Kaliteli Safkan Akşam Meltemi uygun grupta formu ile yazılabilir.
Altılı Ganyan'ın ikinci koşusundaki sıralamamız 3 numaralı Kızgın Kral, 8 numaralı Uçan Kuzey, 6 numaralı Akşam Meltemi, 4 numaralı Abone olacaktır. Bütçe dahilinde bu koşuda sürpriz aramanızı tavsiye ederiz. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 1400 metre kum sentetikte 8 safkan şartlı 5 koşuda buluşuyor. Birçok başarılı safkanın bir arada olduğu bu koşu seyir zevki anlamında çok zevkli ve zorlu geçmeye aday gibi görünüyor. İlk yarışını kazanan Perfect Player ve kaliteli kan hattıyla Havok, koşu günü ön plana çıkacak olan safkanlardır. Bu koşuya üst üste iki kez kazanma başarısı gösteren Vedat Abiş ile start alacak olan Proteus ile başlıyoruz. Galoplarında iyi gördüğümüz safkan yine Vedat Abiş ile yarışacak. Önde tuttuğumuzu söyleyelim. 1 numaralı Assassino başarılı binicisi Mustafa Çiçek eşliğinde koşuda söz sahibidir. Formu gayet yerinde olan safkan dikkate değer. Bu koşu için sıralamamız 5 numaralı Proteus, 1 numaralı Assassino, 3 numaralı Havok, 6 numaralı Perfect Player, 7 numaralı The Witcher olacaktır. Bu koşuda tüm safkanların birincilik şansı olduğuna inanıyoruz. Ancak önde tuttuğumuz iki safkanı önereceğiz. İstanbul, İzmir ve Ankara'da üst üste kazanma başarısı gösteren formu gün geçtikçe daha iyiye giden Obir Çelik karşımıza alınması zor bir rakip olarak görünüyor. Uyum sağladığı binicisi Vedat Abiş eşliğinde dördüncü kez kazanmak için piste çıkıyor. Formu gayet yerinde olan safkan ilk sıradan önerilecek safkandır. Takip atımız olan ve çok beğendiğimiz bir safkan olan Bay Taylan bize göre en ciddi rakibi olacaktır. İstanbul pistini seven safkan bugüne kadar bir kez çıktığı sentetik pist yarışını kazanarak burada mücadele edecek. Ahmet Çelik'in safkanı tanıdığına ve doğru yerde yürüteceğine inanıyoruz. Dördüncü koşu sıralamamız 1 numaralı Obir Çelik, 4 numaralı Bay Taylan olacaktır. Geldik günün 5. ayağına. 1400 kum sentetikte 11 safkan maiden mücadeleye çıkıyor. Gün üzerinde birkaç tane favori adayının olacağı bu koşuda Ayhan Kurşun eşliğinde yarışacak olan 8 numaralı Metafor, son galoplarındaki görüntüsüyle favori hanesinde olacaktır. Daha önce iki kez Ahmet Çelik ile start alarak başarılı koşular yapan Safkan, bugün kendisine göre bir binici seçmiş durumda. Ciddi hazırlıkları ile Metafor günün bankosu olarak önereceğimiz Safkan'dır. Burada Şenan'a, Nida Hatun, Büyük Güntay gibi rakipleri olsa da ön grup arkasında konumlanmasını beklediğimiz Metafor, koşuyu kazanacaktır diye tahmin ediyoruz. Günün 5. ayağında 8 numaralı Metafor, Banko.
Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde 12 safkan İngiliz yarış atı dişilere mahsus olan bu koşuda 2100 metre kum sentetik pistte uzun olsa da koşuyu süratlendirmek için önlere düşeceği ve gerilerden gelecek bir atın kazanma ihtimali üzerine oyunumuzu kurduk. Bu zorlu koşuda Anadolu Prensesi ve Nancio gibi safkanlar ön plana çıksa da biz bu koşuda Passion Runner ile başlayacağız. İstanbul'da koşmuş olduğu son yarışlarda gayet başarılı sonuçlar alan, formunun zirvesinde olduğunu düşündüğümüz Safkan Berkant Gökçe ile start alıyor. Binici uyumu da olduğunu düşündüğümüz Safkan, aynı zamanda derecesel baktığımız zaman da Safkan'ın çok gerilerde olduğunu da göremedik. Bu tip gruplarda gayet deneyimli olan Safkan ilk atımız olacaktır. Birlikte koştukları 4 yarışta her defasında Passion Runner'ı geçme başarısı gösteren 2 numaralı kaliteli Safkan Anadolu Prensesi, Özcan Yıldırım eşliğinde ikinci safkanımız olacaktır. Halis Karataş eşliğinde son yarışında hayal kırıklığı yaratan Anadolu Prensesi, vermiş olduğu bir aylık aradan sonra daha hazır gireceği bu koşuda uygun grubun uygunluğu ile de mutlaka değerlendirilmelidir. Vedat Abiş'le start alacak olan Nancio ön grup arkası konumlanarak bu yarışta birincilik kovalayacaktır. Sonlarda yapacağı ataklarla koşuyu lehine çevirmesi muhtemel olan Safkan, uzun pistte de başarılı olduğunu Kocaeli ve Adana koşularında göstermişti. Formu biraz düşük gibi gözükse de bu grupta ihmale gelmez. Bu üç safkanı önde olarak önereceğimiz bu koşuda kendi kuponumuz için sürpriz aradığımızı belirtelim. Yeri olan dostlar için 7 numaralı Pranayama, 8 numaralı Rocket Science önermek isteyeceğimiz safkanlardır. Altılı Ganyan'ın son ayağındaki sıralamamız 5 numaralı Passion Runner, 2 numaralı Anadolu Prensesi, 1 numaralı Nancio, 7 numaralı Pranayama, 4 numaralı My Secret Love olacaktır. Herkese bol şans dileyerek tuttuğunuz atın ganyan olmasını temenni ederiz.